Merhaba değerli izleyenler. Dersflix size zaman kazandırır. Bugünkü videomuzun konusu koçluk biraz tatlı sert olur. Nasıl? Şöyle, öğrencinin yedi gün yirmi dört saatten bir haftada yüz altmış sekiz saatinden sorumlu olan eğitim koçu sporcu koçlarına benzer. Yani biraz böyle eli arkasında hadi koş bakalım, yap bakalım der gibi hem sempatik hem analitik hem de birazcık disiplinli olur. Onun için koçlar öğrencilere müşteri gibi yaklaşamaz. Velilere müşteri gibi yaklaşamaz. Neden? Çünkü koçun görevi aileye ve öğrenciye harikulade bir eğitim fırsatı sunarak bir haftasını en verimli şekilde geçirmesini sağlamak. Bunun için de bazı isteklerde bulunacak. Bazı yaptırımları olacak, bazı cezaları olacak. Bunu böyle sürekli güler yüzle yapamayız. Bu doğal değil. Dersflix eğitim koçlarında ben hep elmaya benzetiyorum. Elma gibi hem sert hem tatlı. Buna da biz tatlı sert koçluk diyoruz. Bunu yadırgayan bazı velilerimiz oldu. Bu videoyu da bunun için çekiyorum aslında. Çok üst düzey yönetici, etrafında sürekli insanların olduğu bir velimizin çocuğu buna alışmış. Sürekli etraftan güler yüz gördüğü için bizdeki eğitim koçunun sertliğine dayanamadı. Zannetti ki bu koçum beni sevmiyor diye düşündü. Bundan dolayı da bazı çatışmalar yaşadık. Bu da bana bu videoyu çekme fikrini oluşturdu. Veliler, siz siz olun, çocuklarınızı hayata hazırlarken birazcık da tatlı sert olmaya müsaade edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Boş durmak yok, koşturmak var.